Merhaba millet. Bugün PlayStation 1 açılış yapacağız. Fazla söze gerek yok işte. PlayStation 1 aldım. Şurada sırf koymuşlar. Uf, içi dop dolu. Evet. Makası almayı unuttum ya. Şöyle. Tekeli de olmuyor. <laughs> Evet. Uf, bayağı iyi bir şey geliyor. Ve hazır mısınız? Hadi. Hafıza kartı 1 MB. Çakmağım olsun, kullanışlı. Tam yoktu ve üf, abi inanılmaz ya. Bakayım başka ne var? Oyun var. Toy Story ve bir şey daha vardı. Film var. Evet. Evet, bu. Blasto ama bunu da oynamayacağım herhalde. Kutusunu da kullanırız. PlayStation şu etiketi sökeriz herhalde. Bir bakımlarımı yaparız. Abi inanılmaz ya. Düşündüğümden küçükmüş aslında. Bu kadar küçük olduğunu pek beklemiyordum. Kaç model? 5502 model. 5502 PAL. Böyle. Açma reset tuşu. Abi aşırı iyi ya. Sonuçta koleksiyonu tamamladım. Bu 1, 2, 3, 4 hepsi var artık. Bu da son örneğiydi. Şimdi kabloları var bir de. Şu gri kabloyu çok istiyordum. Gri kablo SCART kablosu. Bu PlayStation 2'de en özür dilerim. PlayStation 1'de en iyi görüntü veren kablo. Bu yüzden istedim. Hani aa, bir dakika, kolu unuttum. Kolu unuttum, kolu unuttum, kolu unuttum. Çok da o hatta iki tane var. Vay. İki tane <laughs> fazladan kablomuz var. Görüntü kablomuz, SCART kablosu. Ve kolumuz var. Abi bu kolu çok merak ediyorum. Bu tek sadece dijital giriş olan tek kol.
Hop. Gördüğünüz gibi. Orijinal duruyor. Evet, orijinal sanırım. Etiketi var. Yani yan sanayi görünümü orijinal, çakma değil. Yani direkt orijinal sanırım. Buna da bir bakıma ihtiyacı var. Kablosu dolanmış. Çok uzun bir kablosu var. Hala çeviriyorum. Ve çıktı. Şöyle dijital giriş olan. Hiç ses yok. Çok hafif aynı zamanda. M modeliymiş. Şöyle. Neyse bir çalıştırayım şu canavarımızı. Artık PlayStation 1 oyunlarını buradan oynarım herhalde. Arcade oyunları çok seviyorum. Özellikle Japon yapımı Ridge Racer, Tekken, Metal Gear Solid, uf, Metal Gear Solid olmazsa olmaz zaten. Bende zaten birkaç tane orijinal oyun vardı. Onları da takarız. Gerçi bir tane vardı. Ridge Racers. Neyse. Evet, setup hazırladım. Şimdi PlayStation kurdum. Yanımda birkaç tane oyun var. Ridge Racers. Bu orijinaldi. Arkası siyah. Neydi? Porselen değil. Neyse işte. Ha, teflon hatırladım. Evet, teflon. Arkası siyah teflon olan CD'lerden. Orijinal. Tabii çiziği çok fazla ama neyse. Sonra kendi bastırdığım <laughs> Metal Gear Solid zaten olmazsa olmaz. İlk CD'sini basmıştım böyle. Bu resimde ben bastım. Baya güzel oldu. Burada da Tekken 3 var. Gene ben yazmıştım. Ona da bakarız. Şimdi başlatıyorum. İçinde CD yok bu arada. Abi inanılmaz ya. Bu 5000 model olduğu için eski tip şey var ve hafıza kartında bir şey yok. Muhtemelen silinmiştir. O zaman müzik dinleyebiliyorsunuz. Kol çalışıyor bu arada. Kol bozuk sanmıştım hani kablo dolanınca. Neyse o zaman bir oyun takalım bakalım. Ne takalım? Mesela Tekken 3. Acaba çalışacak mı? Pek de emin değilim ama çalışıyor diye almıştım.
PlayStation'ı çalıştırdım. Çok da güzel çalıştı aslında fakat çipli olduğu için NTSC oyunları siyah beyaz gösterdi. Sıkıntı yok. PAL oynarız o zaman. PAL'larda sıkıntı çıkarmadı. SCART kablosu takınca ekran white screen oldu böyle, köşeleri siyah bir şekilde. O yüzden çok da şey yapmadım. Olmadı yeni bir modern bir televizyona takacağım. Ben dedim ki oyunları göstereyim size. Zaten göstermiştim. Ray Tracers var. Orijinal yapmış zaten. Bir tekrardan <laughs> gene göstereyim işte. Bunu da 10 liraya almıştım. Evet, şaka yapmıyorum. 10 liraya almıştım bozuk diye. Ama aslında çalışıyor. Tek orijinal PlayStation 1 oyunum bu bu arada. Çok da sevdiğim bir oyundur. Arcade yarış türü. Sonra burada Ridge Racer Type 4 var. Bu en ama en sevdiğim yarış oyunlarından biri. Gerçi bu cover da <laughs> ben bastırmıştım. İçinde film var. Bu film bana hediye gelmişti. PlayStation 2 oyunundan tabii açabilirsem. Bu film bana PlayStation 2 oyunu yanlış hatırlamıyorsam Resident Evil Code Veronica'dan hediye gelmişti. Code Veronica X tabii ki. Ben de böyle cover basıp kullandım. Ha, söylemeyi unuttum. Lens çalışıyor fakat lenste gıcırtılı bir ses var, böyle gıcır gıcır sesler çıkartıyor. Onun için hiçbir problem yok. Bir tek siyah beyaz problem var. O da çok da önemli bir problem değil zaten. O lenste bakacağız yani. Sonuçta çalışması daha önemli. O bir devre temizleyici sıkarız herhalde. Neyse. Time Crisis çakma korsan. Şöyle bir şey. Çalışmıyor zaten. 20 liraya falan almıştım. Şu orijinal PlayStation'dan daha pahalıya aldım. Sadece cover için aldım yani. Çok da aman aman bir şey yok. Ya, neyse. Aa, bu buraya sıkışmış. Street Fighter Zero bu bilgisayar oyunu. <laughs> Bunu burada bir dükkana almıştım 10 liraya. Tabii CD çizik olduğu için açılmadı ama yani bayağı çizik var. O yüzden öyle koleksiyon için almıştım. Böyle cover güzel gelmişti. Bir de ilk defa böyle klasik bir şey gördüm. Yani normal genel PlayStation 3 bile en maksimum 4 oyun olurdu dükkanlarda. Bunu çok iyi denk geldim. Ucuzu görünce de aldım. Bakayım başka ne var? Ha, bu cover'dı. Oyunun yanında hediye gelmişti. CD bastırmıştım. Şey var. Gran Turismo 2 var. Çok sevdiğim bu yarış oyunu zaten Gran Turismo. Olmazsa olmaz. Winning Eleven 4 bu futbol oyunu çok güzel. Evet. Telefon kayıt yapmayı durdurdu ya.
Yerde forma kalmamış. Neyse. Ne diyorduk? Winning Eleven 10, pardon 4 diyorduk. Onu çok sevmiştim zaten de 4'ü çok sevdim. Hani PlayStation'da çok güzel. Onun dışında bakıyorum hemen. Kendi bastırdığım coverlar var. Metal Gear Solid gelmişsiniz. Bunu ben PS Vita'da oynuyordum. İçinde God of War 2 var korsan. Aa, tek güncü kalmış. Neyse. Bir de gösterdiğim gibi Metal Gear Solid bir var. Cover bastırdım. Bu coverları bayağı kaliteli bastırmışım ama ya. Hani bunları yazarı falan hep kendim yazdım. Resimleri zaten internette var. Çok koleksiyonum yok. Hani benim normal PlayStation 2'de Resident Evil Code Veronica X mesela hediye almıştım. Neredeydi o? Ha, şurada. Ridge Racer'la birlikte bunlar gelmişti. Sonra PlayStation Plus'ta çok kaliteli oyunlarım var ama PlayStation 1 oyunu çok pahalı olduğu için mesela 10 yıl sonra oyunu çok severim. Bu cover'da ben kendim basmıştım. Bu normal Platinum'da. Platinum cover içinde kaldı. Ben Black Label seviyorum ya. Black Label. Platinum çürük elma gibi duruyor. Ya ona bakılırsa benim Xenosaga var hani <laughs> cidden bunu da almıştım ya. Bunu 80 lira falan almıştım. Çok kaliteli normal. Kondisyonu çok berbat bir kondisyonu var ama özel sürüm. Şöyle hatta çıkartayım isterseniz. <laughs> Xenosaga. Şöyle bir şey işte. Merak eden olursa diye. Neyse bugünlük bu kadar. Bu arada memory card bozukmuş. Onu da öğrendim. Şu memory card. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. PlayStation genel anlamda beğendim. Zaten PlayStation 2 var. En kötü oradan oynarım. Hani çok da koleksiyon için almışım açıkçası ama gene çalıştı yani. Ben belki bozuk çıkar diye korkuyordum ama çalıştı yani. Sıkıntı olmadı. Birkaç ayardan sonra daha iyi olur. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.